Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bakan Akar, ABD'nin F-35 oyununu açıkladı. Diğer 8 ülkeyi de anlaşmadan çıkartıp. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, ABD'nin Türkiye'yi F-35 programından çıkarmak için F-35 konsorsiyumuna imza atan diğer 8 ülkeye baskı yapıp anlaşmadan çıkarttığını ve bu ülkelerin Türkiye'siz yeni bir F-35 ortaklığı oluşturduğunu söyledi. Türkiye'ye Patriot'ları vermeyen ve Rusya'dan S-400 alımı sebebiyle de CAATSA'yı devreye sokan ABD'nin Ankara'yı F-35 programından çıkarmak için F-35 konsorsiyumuna imza atan diğer 8 ülkeye baskı yapıp anlaşmadan çıkartarak Türkiye'siz yeni bir oluşuma gittiği ortaya çıktı. Hürriyet gazetesinden Fatih Çekirge'ye konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 9 ülkenin birleşerek kurduğu F-35 konsorsiyumundan 8 ülke çekildi. Böylece Türkiye projede tek kaldı. Bunun sonucunda F-35 ortaklığı Türkiye'siz yeniden oluşturuldu dedi. Türkiye'nin teslim aldığı ve hangarda bekletilen 6 F-35'in akıbeti hakkında da konuşan Akar, ABD yetkilileriyle temaslarımız sürüyor. Ankara'da ilk toplantı icra edildi. Önümüzdeki aylarda da ABD'de bir toplantı yapılması kararlaştırıldı. Bugüne kadar yaptığımız harcamalarla 6 uçağın durumu hakkında görüşmeler devam ediyor ifadelerini kullandı. Son günlerin manşet konusu olan F-16 talebine de değinen Bakan Akar şu ifadeleri kullandı. Bu isteğin F-35 ile bir ilgisi yok. TSK'nın ihtiyaçlarının tespiti devamlı bir faaliyettir. Bu kapsamda F-35 projesinin de durumunu dikkate alarak F-16 Blok 70 Viper tedariğiyle mevcut F-16 uçaklarımızın modernizasyonu konusunda teknik bir süreç başlatıldı. Bu bir tedarik süreci. Teknik düzeyde başlatılan çalışmada yeni uçak ve modernizasyon faaliyetinin yabancı askeri satışlar kapsamında yapılması planlanıyor. Yani öyle tepeden hadi alalım gibi bir durum değil. Kurumsal ve hiyerarşik bir süreç. Bu tedarik NATO müttefiklerimizle birlikte çalışılabilirlik bakımından önemli ve gerçekleşmesi durumunda ittifakın gücüne katkı sağlayacağı açık.